Ben size Ceylan Alkan'ın kaleme aldığı Özgür Olana Dek adlı kitaptan bahsedeceğim. Ceylan Alkan bu kitapta Kudüs'ün Müslümanlar için ne kadar önemli olduğunu ve asla pes etmemek gerektiğini anlatıyor. Bildiğiniz gibi Kudüs peygamberler şehri ve Müslümanların ilk kıblesidir. Ayrıca Peygamberimiz Miraç'a buradan yükselmiştir. Hazreti Ömer zamanında savaşsız fethedilen bu topraklar maalesef şimdi işgal altındadır. Bu yüzden tüm Müslümanlar Kudüs'ü kalplerinin bir köşesinde taşımalı ve özgür olana dek mücadelesini sürdürmelidir. Ben bu kitaptan asla pes etmemenin önemini ve özgüven sahibi olmak gerektiğini anladım. Ayrıca Kudüs'ün Müslümanların kalbi olduğunu ve çok önemli bir şehir olduğunu anladım. Bu yüzden tüm Müslümanların Kudüs'ün özgürlüğü için gayret etmesi gerektiğini anladım.
Merhaba, ben Ahmet Emir Yılmaz. Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu altı E sınıfı öğrencisiyim.